Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS Önlisans Ortaöğretim denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. 27 tane sorumuz var. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Hadi bakalım. Bakalım soru bizden ne istiyor? <clears throat> Bu bilgilere dayanarak Uygurlar hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor değerli arkadaşlar. Soru köklerine dikkat etmemiz lazım. Okuyalım. Tarih metinlerinde Uygurlar hakkında şehirde yapılar, kuleler, bahçeler çoktur. Altın, gümüş ve bakır eşya yapımında gayet beceriklidirler. Uygur topraklarında yalnız buğday değil hububat da yetişir. Şehirde tahminen 50 kadar Budist tapınağı bulunmakta. Bu manastırlarda yığınlarla Budist kitap muhafaza edilmektedir. Bilgileri yer almaktadır. Şimdi ne diyor değerli arkadaşlar? Bu bilgilere göre diyorsa dışına çıkmayacağız. Her şey metinde verilmiş demek. Değil mi? Şimdi değerli arkadaşlarım, yerleşik hayat var mı? Var. Biz bunu nereden çıkaracağız? Şehirlerden çıkaracağız değerli arkadaşlarım. Şehirlerin varlığı yerleşik hayata geçildiğini gösteriyor. Metal işçiliği var mı? Var. Altın, gümüş, bakır. Değerli arkadaşlarım. Tamamdır. Özgün bir alfabe. Oho, bunu burada bırakalım. Alfabeden hiç bahsetmedik bile değil mi? Dini mimari var mı? Var. Budist tapınağı diyor değerli arkadaşlar. Tamamdır. Bu da tamam. Yazılı kültür var mı? Var. Kitap muhafaza ediliyor diyor değerli arkadaşlar, değil mi? O yüzden cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Özgün bir alfabe var mı? Var. Uygurların alfabesi var. Ama metinde geçmediği için bunu alamıyoruz. Ve şunu unutmayalım değerli arkadaşlarım. İlk alfabe Göktürklere aittir. Uygurlara ait değildir. Şıklarda sürekli yerleştiriyorlar. Dikkat edin. Soru bankalarında, denemelerde koyuyorlar. İkinci sorumuz. Bu niteleme aşağıdakilerden hangisine dayandırılamaz? Şimdi Mehmet Akif Ersoy, Selahaddin Eyyubi'yi Şark'ın en sevgili sultanı, Fransız tarihçi Chamter İslam'ın en saf kahramanı olarak nitelemiştir. Şimdi değerli arkadaşlar, demek ki bu adam Mekke ve Medine'yi hizmetler yapmış. Mekke ve Medine'nin hizmetkarı, Hadumul Harameyn diyorlar değil mi? Döneminde hiçbir isyan yoksa İslam'ın en saf kahramanı olarak nitelenmesi gayet normaldir. Haçlardan Kudüs'ü geri aldığı için Mehmet Akif Ersoy ne diyor? Şark'ın sevgili sultanı diyor. Geri aldığı için. Hanedanlık anlayışını, oho, bunu bırakalım. İslam dünyasına savunmuş mu? Savunmuş. İslam'ın en saf kahramanı diyor. Kudüs'ü geri almış değil mi? Ancak hanedanlık anlayışı ile ilgili hiçbir şeyden söz edilemiyor. Yorum yapamıyoruz. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz değerli arkadaşlar. Türkiye Selçuklularının bu politikasının aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğu savunulamaz. Türkiye Selçuklularında ülke toprakları devletin malıydı. Çiftçiler toprakları ekip biçtikleri sürece kullanırlardı. Topraksız köylüye toprak dağıtır, sulama kanalları açar, çiftçiye tohum ve gübre temin ederdi. Osmanlı'daki tımar sistemiyle aynı değil mi? Yerleşik hayatı yaygınlaştırıyor mu? Yaygınlaştırıyor. Nasıl hocam? Çünkü topraksız köylüye toprak dağıtıyor. Ve bunu ekip biç diyor.
Orada kalacaklar artık. Ülkede refah artacak mı? Artacak. Nasıl hocam? Köylü işini rahatça yapabiliyorsa, her türlü desteği alıyorsa refah seviyesi artacaktır. Özel, bunu bırak, bunu bırak. Üretimde artış sağlanacak mı? Sağlanacak. Toprakları ekip biçiyorlar. Ama topraklar devlete aittir. Feodal oluşumları önlüyor mu? Önlüyor. Feodal oluşumları önlediği için özel mülkiyet yoktur değerli arkadaşlarım. Feodal oluşum ne demek? Toprak ağalığı demektir. Mesela toprak fethedenin malıdır. O yer onunsa bu feodalitedir değerli arkadaşlar. Ama Türkiye Selçuklu ne diyor? Tüm topraklar benimdir diyor. Sen benim için işleyeceksin diyor. Özel mülkiyet söz konusu değildir değerli arkadaşlar. Çünkü topraklar devletin malıdır. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Çelebi Mehmet dönemindeki bu gelişmelerin tümü birlikte düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Çelebi Mehmet döneminde Fetret devri sonlandırılmış, İslam anlayışına ters fikirleri savunan Şeyh Bedrettin'in çıkarmış olduğu isyan bastırılmış, Bizans'ın kışkırtmalarıyla ayaklanan Şehzade Mustafa ise etkisiz hale getirilmiştir. Nasıl bir yorum yapabiliriz? İnşallah E şıkkı demediniz. Nasıl bir yorum yapabiliriz? Değerli arkadaşlarım, Şeyh Bedrettin dini içerikli mi? Dini içerikli. Bizans kışkırtmaları sonucu Şehzade Mustafa'nın isyanı siyasi niteliklidir değil mi? Demek ki Çelebi Mehmet hem dini hem siyasi etkinliği sağlıyor burada değerli arkadaşlar. Bu yorumu yapmamız lazım. Fetihlerle ilgili hiçbir şey yok. Fetret devrinden sonra yaşanan olayları anlatıyor ama Çelebi Mehmet'in rolünü bizden istiyor değerli arkadaşlar. Tamam. Ayaklanmaların ekonomik sebeplerle çıktığı. Ekonomik sebeplerle çıkmış olabilir ama bize bilgi verilmemiş. Şeyh Bedrettin isyanının İslam'a aykırı olduğunu söylüyor. Ekonomi yok. Dini ve siyasi yönden etkinlik sağlamış mı? Sağlamış. Zaten ikinci kurucu denmesinin sebebi neydi? Fetret devrine son vermesi, yeniden toparlamayı sağlamasıydı. Şehzadelerin sancaklara gönderilmesinden hayır. Sancak sistemini kaldıran 3. Mehmet'tir. Buna dikkat edelim. Halk arasındaki mezhep ayrılığı. Mezheplerden bahsetmiyor. Mezhep ne hocam? Şii ve Sünni mezhepleri değerli arkadaşlarım. Böyle bir durum yok. Fetret devrinin fetih hareketlerini, fetihten bahsediyor mu? Toprak kaybından bahsediyor mu? Fetihlerin yapılmadığından bahsediyor mu? Hayır. Sadece Çelebi Mehmet'in politikası üzerinde duracaktık. Cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuz. İkinci Mehmet döneminde aşağıdaki devletlerden hangisini İstanbul'da balyoz ünvanlı bir elçi bulundurma hakkı tanındı? Tabii ki cevabımız Venedik olacak. İranlılarla biliyorsunuz ki artık yükselme döneminden itibaren ilişkiler gelişecekti. Yavuz Sultan Selim mücadele verecek. Fransa 2. Mehmet'ten sonra Sonrasında diyelim Kanuni Fransa ile ilişki içinde olacak. Memlük, Yavuz Sultan Selim Memlüklere son verecek. Avusturya ilişkiler ne zaman bozuldu? Macaristan himaye edildikten sonra. Venedik elçilerine biz ne diyoruz? Balyoz. Bizans valilerine biz ne diyoruz? Tekfur diyoruz değerli arkadaşlarım. Bu kavramlara dikkat edelim. Bizans valisi Tekfur, Venedik elçilerine biz balyoz diyoruz. Biliyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet Venedik'e ayrıcalık vermişti. 1479 İstanbul Antlaşması'yla. Altıncı sorumuz. 1. Selim'in bu faaliyeti amaçlarından hangilerine yöneliktir okuyalım. 1. Selim Mısır'ın fethinden sonra bölgedeki din adamları, sanatçılar ve bilim adamlarını İstanbul'a getirmiştir. Aynısını kim yapmıştı? Fatih Sultan Mehmet yapmıştı. Amacı neydi? Amacı tabii ki İstanbul'u bilim ve kültür merkezi haline getirmekti. Mısır'da iltizam. İltizam ne demek hocam? İltizam toprakların belli bir süre karşılığında kişilere bırakılması ya da ihaleye bırakılmasıdır. Amaç ne? Hazinenin nakit para ihtiyacını karşılamak. Yetti, bu değil. İstanbul'u bilim ve kültür merkezi haline getirme. Sanatçılar ve bilim adamlarını boşuna çağırmıyor. Din birliği. Bakın. Din birliği, kültür birliği, dil birliği Osmanlı'da kolay kolay sağlanamaz. Niye hocam? Çünkü Osmanlı bir imparatorluk. Birden fazla ırk var. Cevabımız B şıkkı. Gidelim 7. sorumuza. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Beğenirseniz sevinirim. Buna göre Kanuni Sultan Süleyman dönemi hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Okuyalım. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Belgrad, Macaristan, Rodos Adası, Cezayir ve Trablusgarp fethedilmiş. Almanya'daki reform hareketlerine müdahale edilerek krala karşı prensler desteklenmiş. Fransa Almanya'ya karşı desteklenmiş. Hint deniz seferleri düzenlenmiş. İran'a karşı düzenlenen seferler sonucunda bazı topraklar ele geçirilmiştir. Şimdi İran ile olan sorunlara son verilmiş. Bugünkü Türk-İran sınırı... Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bırak, bunu bırak. Avrupa devletleri arasındaki rekabetten faydalanıyor mu? Faydalanıyor. Reform hareketlerinde prensleri destekliyor. Coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerine karşı girişimlerde bulunmuş mu? Bulunmuş değerli arkadaşlarım. Hint deniz seferleri düzenliyor. Değil mi? Hint deniz seferleri düzenleniyor. Fransa'yı kendi yanına çekmeye çalışıyor. Bunun en önemli amaçlarından biridir. Doğu ve Batı'da ülke sınırları güvence altına almak isteniyor mu? İsteniyor değerli arkadaşlarım. Hem İran'a karşı mücadele veriyor hem Batı'da reformu destekliyor. Akdeniz çevresinde egemenlik alanını genişletiyor mu? Genişletiyor. Cezayir, Trablusgarp, Kuzey Afrika'ya doğru gideceğiz değerli arkadaşlar. Ancak günümüz Türkiye-İran sınırlarını büyük ölçüde çizen antlaşma Kasr-ı Şirin Antlaşması'dır. Kasr-ı Şirin Antlaşması kimin döneminde? Kimin? Size mi bırakayım acaba? Ben size bırakıyorum. Tarih 1639. Hadi tarihi de verdim sizlere. 1639 yılında Kasr-ı Şirin Antlaşması kimin döneminde imzalandı değerli arkadaşlarım? Hatta ona bir ünvan veriliyor.
Şu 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 diye. Yorumdayız. Günümüz Türkiye-İran sınırının çizildiği Kasr-ı Şirin Antlaşması hangi padişah döneminde imzalandı? Diğer soruları beraber çözelim. Yukarıdaki özellikler Osmanlı Devleti'ndeki aşağıdaki birimlerden hangisine aittir? İç işlerinde serbest, özel statülü birimlerdi. Hicaz dışındakiler devlete vergi verir ve gerektiğinde seferlere asker gönderirlerdi. Yani sen Hicaz'ı gördün ya, direkt imtiyaz eyalet diyeceksin. Ayrıcalıklı eyalettir bunlar. Hicaz, Erdel, Eflak, Kırım bunlar imtiyazlıdır. Salyaneli yıllıklı eyaletlerdir. Burada iltizam sistemi uygulanır. Salyanesiz yıllıksız eyaletler, tımar sistemi uygulanır. Yurtluk toprak çeşididir. Gelirleri sınır boylarındaki askerlere verilir. Ocaklık gelirleri tersane giderlerine ve kale muhafızlarına ayrılır. Cevabımız E şıkkı. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Gidelim 9. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin göçebe Türkmenleri özellikle yeni fethedilen yerlerde, ne dedim lan ben? Yeni fethedilen yerlerde yerleşik hayata geçirmesinin sebepleridir. Sebepler arasında yer almaz diyor. Osmanlı iskan politikası doğrultusunda neden Türkmenleri kullandı değerli arkadaşlarım? Neden? Vergiler üzerinde toplanacak mı? Toplanacak. Mesela şöyle düşünün. Türkmenler biliyorsunuz ki genelde göçebelerdir. Her yerdeler. Bakın. Böyle vergileri toplayabilir misiniz rahatla? Hayır. Ama hepsini tek bir yerde toplarsanız vergiler daha düzenli toplanır. Bakın. Değil mi? Bu mu iyi? Bu mu? Tabii ki yakın yerler. Kapı Bismillahirrahmanirrahim, bunu bırak. Savaşlarda öncü kuvvet olarak yararlanacak mı? Yararlanacak. Göçebe Türkmenler biliyorsunuz ki savaşçılık alanında da gayet iyiler. Halk arasında huzursuzluğu giderecek mi? Giderecek. Mesela ne yapıyor Osmanlı? Kavgalı ailelerden birini alıyor. Tarım alanları savaşta olduğu gibi Tatar ve Yörükler de tarımda iyidir değerli arkadaşlar. Ama kapı kuluyla alakalı bir durum yok. Kapı kulu ne demek? Kapının kulu. Onlar merkezdedir. Onlar padişaha bağlıdır değerli arkadaşlarım. Yeniçeriler mesela. Bununla alakalı değil, Türkmenlerle alakalı değil. Devşirme bunlar. Gidelim 10. sorumuza. İkinci Osman, Şeyhülislam'ın fetva vermek dışındaki yetkilerine son vererek aşağıdakilerden hangisinin devlet işlerine karışmasını engellemeye çalışmış? Şimdi senin burada neyi bilmen lazım? Şeyhülislam hangi sınıfa mensuptur? Seyfiye mi, ilmiye mi, kalemiye mi? Cevap ilmiye. Birazdan geleceğim. Seyfiye idari ve askeri işlere bakar. Kalemiye yazı ve mali işlere bakar. Reaya vergiyle yükümlü halk anlamı taşıyor. Ya da biz teba diyoruz ya da zımmi diyoruz değerli arkadaşlarım. Bunlar halk. Ümera İslam devletlerinde görülen bir durumdur. İlmiye neye bakıyordu? Din, eğitim ve hukuka bakıyor değerli arkadaşlarım. Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtlıyor. Böylece ilmiye sınıfı devlet işlerine karışamıyordu.
Ondan sonra zaten durumlar hiç iyi olmayacaktı. 11. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde gibi ıslahatlar aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde yaşanmıştır? Matbaa-i Amire'nin kurulması, askeri okullarda Fransızcanın resmi dil yabancı kabul edilmesi. Şimdi. Bakın. İlk özel matbaa 3. Ahmet. İbrahim Müteferrika ve Said Efendi. Ama matbaa-i Amire diyorsa 3. Selim diyeceksin. 1. Mahmut Batı tarzı askeri ıslahatları başlatıyor. Hendesehaneyi kuruyor. 1. Abdülhamit ulufe alım satımını yasaklıyor. 3. Osman devlet işleriyle pek ilgilenmiyor değerli arkadaşlarım. 18. yüzyıl padişahı. Cevabımız 3. Selim olacaktır. 12. sorumuz. Ben bu soruyu özellikle hazırladım. Niye hocam? Çünkü çoğu arkadaşım burada takılıyorlar. Açıklayalım sizlere. 19. yüzyıl başlarında İngiltere ile Rusya arasında çıkan Boğazlar sorunu aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Boğazların uluslararası statü kazanması sonucunu doğurmuştur? Bakın, Hünkar İskelesi Antlaşması ile Osmanlı Boğazlar üzerindeki son yetkisini kullandı ve Boğazlar sorunu ortaya çıktı. Soru ne diyor? Boğazların uluslararası statüye kavuşması diyor. Bu Londra Antlaşması'dır. Ya da Londra Boğazlar Sözleşmesi'dir. Tarihe dikkat et. Balta Limanı ile Osmanlı yarı sömürge durumuna düşüyor. İngiltere'ye geniş ayrıcalıklar veriliyor. Osmanlı ekonomisi baltalanıyor. Paris, buradaki madde burada devam ediyor. Boğazlar uluslararası statüye bağlanıyor. Osmanlı Avrupa Devleti sayılıyor. Berlin şifremiz neydi? Sakar. Bu ne hocam? Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız oluyor. Cevabımız Londra Boğazlar Sözleşmesi olacaktır. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlarım? Mesele bu. Tamam. Gidelim 13. Dikkat edelim değerli arkadaşlar. Burada size önemli bilgiler vereceğim. Karıştırmayın diye. 20. yüzyılda gerçekleşen yukarıdaki olaylardan hangileri doğrudan Osmanlı Devleti'nin rejimini hedef alıyor? Öncelikle rejim ne demek? Ne demek? Rejim yönetim biçimi demektir değerli arkadaşlar. Mesela meşrutiyet. Değil mi? Bu bir yönetim biçimidir. Halk padişahın yanında. Şunu unutmayın değerli arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım. Osmanlı'da rejime karşı çıkan ilk isyan 31 Mart olayıdır. Bitti. Tamam mı? Balkan Savaşları, Balkan ülkelerinin Osmanlı'ya karşı toplanmasıdır. Milliyetçilik akımı burada etkili. Bu değil. 31 Mart olayı meşrutiyete karşı çıkan ayaklanmadır. Doğrudan rejime karşı çıkıyor. Baba Ali baskını rejime karşı değil, padişaha karşı değil değerli arkadaşlarım. Kime karşı? Hükümete karşıdır. Kamil Paşa'ya karşıdır. Niye? Edirne kaybedildiği için. Burada İttihat ve Terakki yönetimi el koyuyor. İnşallah 2 ile 3 demediniz. Unutmuyoruz. 31 Mart olayıyla padişah değişikliği yaşanırken Baba Ali baskınında padişah değişikliği yaşanmıyor. Sadrazam değişikliği yaşanıyor. Hükümet değişikliği yaşanıyor. Bu bilgiler çok önemli. Burada ince çizgiler var. 14. sorumuz.
Trablusgarp Savaşı'nda durumlarından hangileri Osmanlı Devleti'nin yenilmesinde etkili olmuştur? Şimdi Mısır İngiltere denetiminde olduğu için Osmanlı yardım gönderemiyordu. Niye? İngilizler ne diyor? Bana ne? Ben Süveyş kanalını açamam. Süveyş kanalını açarsam sömürgelerim tehlikeye girer diyor. Bu bir. İkinci Balkan Savaşı mı? Değil. Birinci Balkan Savaşı'nın başlaması olacak değerli arkadaşlarım. Birinci Balkan Savaşı başladıktan sonra Osmanlı Uşi Antlaşması ile geri çekildi. Niye? Çünkü iki cephe arasında kalmak istemiyordu. Donanma güçlü değildi. Osmanlı zaten parçalama döneminde olduğu için Trablusgarp Savaşı'nı kaybediyor. Hatta belli bir süre Osmanlı üstünlüğü vardı. İtalyanlar Osmanlı'yı barışa zorlamak için her şeyi yapacaklardı değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Sürekli Osmanlı'yı baskı altında tutacaklardı. 15. sorumuz. Metinde verilen bilgiler aşağıdaki olaylardan hangisiyle ilgilidir? Okuyalım. Karadağ'ın 8 Ekim 1912'de Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etmesiyle başladı. Savaş Sırbistan, Yunanistan ve Bulgaristan'ın da katılımıyla kısa sürede genişledi. Osmanlı ordusu hazırlıksız yakalanması ve kötü yönetilmesi sebebiyle bu savaşta ağır yenilgiler aldı. Böylece Osmanlı Devleti birkaç hafta içinde Balkan topraklarının neredeyse tamamını kaybetti. Savaşı Karadağ başlatmış. Siz oradan buldunuz değil mi? Cevabımız 1. Balkan Savaşı değerli arkadaşlar. Demek ki 1897. Osmanlı-Yunan Savaşı'dır. Osmanlı savaşı kazanıyor ama masada kaybediyor. İkinci Balkan'ın Osmanlı ile alakası yok. Niye hocam? Bulgaristan daha fazla toprak kazandığı için Balkan ülkeleri arasında savaş çıkıyor. Ve yeni bir devlet katılıyor, Romanya. Osmanlı fırsattan istifade Midye Enes hattını kullanarak Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor. Trablusgarp Osmanlı ile İtalya arasında gerçekleşen savaştır. Uşi Antlaşması ile Trablus kaybedilmiştir. Bulgaristan 1908 yılında gerçekleşen ikinci meşrutiyetin ilanı sırasında bağımsız olmuştur. Cevabımız 1. Balkan Savaşı olacaktır. Savaş Londra Antlaşması ile sona ermiştir. 16. sorumuz Mustafa Kemal ile ilgili soru geldiği için dikkat etmemiz lazım. Mustafa Kemal cemiyetlerinden hangilerinin üyeliğinde bulundu? Rütbeleri size verdim. Etkilendiği kişileri size verdim. Nereye? Bunu da size vermiş olabilirim. Umarım unutmamışızdır. Şimdi Şam'da Vatan ve Hürriyet'i Mustafa Elvan'la beraber kuruyor. Bu bir. Hürriyet ve İtilaf'a üye değil. Hürriyet ve İtilaf Mustafa Kemal'in düşmanıdır. İttihat ve Terakki'nin baş düşmanıdır. Damat Ferit içinde. İttihat ve Terakki üye mi? Üye. Ama sonrasında üyeliğini çekecek değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Hatta milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal'i İttihatçı olarak suçlayacaklar. Ama Mustafa Kemal ordu siyasete karıştığı için İttihat ve Terakki üyeliğinden çekiliyor değerli arkadaşlar. Bunu da bilmemiz lazım. Dikkat edelim. 17. sorumuz.
Birinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasındaki gelişmelerinden hangilerinin Orta Doğu'nun siyasi yapısı ile ilgili taahhütler içerdiği söylenebilir. Günümüzde yaşanan bir olay var. Gazze sorunu. Bununla ilişkilendirebilirler, dikkat edin. Sykes-Picot. Orta Doğu petrolleri İngiltere'ye ve Fransa'ya bırakılacaktı. Gizli antlaşma. McMahon Antlaşması. Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e toprak verilecekti. Orta Doğu'da. Balfour Deklarasyonu. İsrail Devleti'nin temellerini atan gelişmedir. İngiliz Dışişleri Bakanı Balfour yayınlıyor bunu. Cevabımız E şıkkı. Geçmişe git, şimdiki zamanı öğren. 18. sorumuz. Mustafa Kemal'in bu nitelemesinde ilgili maddenin daha çok aşağıdakilerden hangisini barındırması etkili olmuştur? Okuyalım. Mustafa Kemal 30 Ekim 1918 tarihinde imzalanan Mondros Mütarekesi'nin İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum karşısında herhangi bir stratejik noktayı işgal hakkına sahip olacak maddesini beyni yakan ateşten bir zehirdi sözüyle nitelemiştir. Şimdi biz buna kaçıncı madde diyeceğiz? 7. madde. Beyni yakan ateşten bir zehir sözü nerede söylenmiş? Mondros için söylenmiş. Niye? Çünkü ülke toprakları işgal edilmeye yüz tutuyor. Birazdan detaylı açıklamayı yapacağım. Diğerlerine bakalım. Azınlık haklarında iyileştirme. Hayır. Mustafa Kemal sadece ne diyecek Havza'da? Azınlıklara zarar vermeyin diyecek. İyileştirme söz konusu değil. Herkes eşittir diyecek Mustafa Kemal. İtilaf devletlerinin güvenliği mi? İtilaf devletleri burada güvenliklerini koruma altına alıyorlar. Anadolu'yu işgale açık hale getiriyorlar. Mustafa Kemal bunu öngörmez. İstanbul yönetimi tarafından ülke yer yer işgal ediliyor. Memnuniyet söz konusu değil. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Rauf Orbay imzalamıştı, içeriğini okumamıştı ki. İşgallerin hangi durumda yapılacağını şartlarını belirlemesi. Hayır. Direkt işgal edilme var zaten. Unutmayın 7. maddenin amacı şudur. Şu yorumu yapacağız. 7. maddenin amacı işgallere hukuki zemin hazırlamaktır. Mesela şöyle düşün. İtilaflar Anadolu'nun bir yerini işgal ettiler. Amerika buna ses çıkardı. Tamam mı? Amerika buna ses çıkardı. İtilaflar ne diyecek? Mondros'un 7. maddesinde biz bunu belirtmiştik diyecek. Ve ABD geri çekilecek. Anladınız mı olayı? İşgallere hukuki zemin hazırlıyorlar bunlar. İngilizler çok kurnaz bir politika yürütüyor değerli arkadaşlar. Günümüzde de öyle. 19. sorumuz. Bu karar durumlarından hangilerini göstermektedir? Erzurum Kongresi'nde Mebuslar Meclisi'nin hemen toplanması ve hükümet işlerinin meclis tarafından kontrol edilmesi için çalışılacaktır. Aha. Meclisin açılması kararı nerede alınmış? Erzurum'da. Şimdi milli iradeye önem gösterilmiş mi? Gösterilmiş. Niye hocam? Meclis nedir? Milli iradenin yansıtıldığı yerdir. Buna dikkat edin. İstanbul yönetimine güvenilmiyor.
Ne diyor? Meclisi açın, onları denetleyeceğiz diyor. Demek ki güven yok. Hükümet üyelerinin meclislerinden seçileceği böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü henüz TBMM açılmış değil. Daha temsil heyeti dönemindeyiz. Cevabımız 1 ile 2. Umarım buraya kadar iyiyizdir değerli arkadaşlarım. 20. sorumuz. Yukarıda verilen metinde boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılırsa bilgi bütünlüğü doğru sağlanmış olur. Konu bütünlüğünden kopan çok arkadaşım var. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Mustafa Kemal Başkomutanlık yasasının verdiği yetkiye dayanarak Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için 7 ile 8 Ağustos arası, ne dedim lan ben? 7-8 Ağustos 1921'de düz okuyalım. Neyi yayınlıyor? Birazdan bilgi vereceğim sizlere. Takrir-i Sükun Şeyh Said isyanından sonra çıkarıldı. Tekalif-i Milliye doğru. Hıyaneti Vataniye. Ne için? Ordunun, özür dilerim, meclisin otoritesini artırmak için Erkan Harbiye hakkındaki kanun. İnkılaplarda Erkan Harbiye vekaleti kaldırılacak değerli arkadaşlar ve ordu siyasetten ayrılacak. Teşkilat-ı Esasiye yeni devletin kurulduğunu gösteren belgedir. Bakın unutmayın. Tekalif-i Milliye emirlerini Mustafa Kemal çıkardı. Meclis değil. Unutmuyoruz. Tekrar edelim. Tekalifi Milliye emirlerini meclis çıkarmadı. Bakın Hıyanet-i Vataniye'yi meclis çıkardı. Ama Tekalifi Milliye emirlerini Mustafa Kemal'in kendisi çıkarıyor. Niye hocam? Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için. 21. sorumuz. Beklediğim soru tipi değerli arkadaşlarım. Yani beklediğim bilgi diyelim daha doğrusu. Kurtuluş Savaşı yıllarında İstanbul Hükümeti temsilcisi Tevfik Paşa aşağıdaki gelişmelerden hangisinde söz milletin gerçek temsilcisi TBMM'nindir diyerek konuşma hakkını TBMM temsilcisi Bekir Sami Bey'e bırakmıştır? Lozan'da Tevfik Paşa yok. Osmanlı yok. TBMM tek temsilci olarak gitmişti. İsmet İnönü orada. Sanremo. Tevfik Paşa Sevr'i kabul etmiyor. Sanremo konferansı niye? Niye toplandı? Sevr Antlaşması'nı hazırlamak için. Saltanat Şurası imzalayacak Sevr'i. Londra doğru cevabımız. Paris Barış Konferansı 1. Dünya Savaşı'ndan sonra toplanan konferanstır. Burada TBMM henüz kurulmuş değil. Mudanya Mütarekesi. Burada böyle bir söz kullanılmıyor. İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar savaşa bulmadan kurtarılıyor. Cevabımız Londra olacaktır. Sonuç çıkmıyor ama Misak-ı Milli dünyaya duyuruluyor. Buna dikkat edelim. 22. sorumuz. Lozan Barış Antlaşması'nda alınan aşağıdaki kararlardan hangisinin yeni Türk Devleti'nin egemenlik haklarına aykırı olduğu savunulabilir? Ne demiştim ben sizlere? Hatırladık mı? Lozan'la ilgili Boğazlar Komisyonu varsa bu olumsuzdur demiştim. Şıklarda bakalım var mı? Aykırılık diyor zaten. Boğazlar Türkiye'nin başkanlığındaki uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek, cevaba ulaştık. Mesele bu.
Şöyle düşün. Boğazlar senindir, tamam mı? Başkası yönetiyor. Egemenlik haklarını zedeler. Türkiye'nin içinde yaşayan Müslüman olmayan azınlıklar hukuken ve fiilen Türk uyruklu sayılacaktır. Eşitlik var burada. Sıkıntı yok. Patrikhanenin evrensel özelliği olmayacak. İç işlerine karışmasını engelliyor Türkiye. Kapitülasyonlar tamamen kaldırıldı. Ekonomik bağımsızlık yolundaki en önemli karar. Yunanistan Türkiye'ye Karaağaç kasabasını savaş tazminatı olarak verecektir. Bu da olumlu. Ama boğazlar oldu mu, komisyon oldu mu olumsuzdur. Gitti bitti. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Gidelim. Peki hocam komisyon ne zaman kaldırılacak? 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile. 23. sorumuz. Atatürk bu sözüyle aşağıdaki ilkelerden hangisinin önemini vurgulamıştır? Okuyalım. Atatürk, her biri istediğini düşünmek, istediğine inanmak, kendine özgü siyasal bir fikre sahip olmak, bağlı olduğu bir dinin gereklerini yapmak veya yapmamak hak ve hürriyetine sahiptir. Kimsenin fikrine ve vicdanına hakim olunamaz. Ne diyor? Din ve vicdan hürriyeti diyor. Bu bizi neye götürür? Laikliğe. Halkçılık, anahtar kelimeleri al benden. Eşitlik, adalet, topluma hizmet. Milliyetçilik, milli birlik ve beraberlik, millileşme, vatan sevgisi, hürriyet, vatan sevgisi ve istiklal. Devletçilik, halkın elinde yeterli sermaye yok ya. Devlet işleri yürütüyor değerli arkadaşlarım. Tamam. Zaten devletçilikle halkçılık birbirini tamamlıyor. Hatta hepsi birbirini tamamlıyor. Cumhuriyetçilik ne demiştik? Hemen hemen tüm siyasi kavramlar cumhuriyetçiliğe girer. Mesela oy kullanma, çok partili hayat, seçme seçilme. Bakın hepsi siyasi değil mi? Cumhuriyetçilik. Cevabımız laiklik. 24. sorumuz. Çağdaş Türk ve dünya tarihine gelmedik. Bundan sonra geleceğiz. Atatürk dönemi Türk dış politikası. 8 Temmuz 1937'de imzalanan Sadabat Paktı'na hangi devlet katılmadı? Türkiye, İran, Irak ve Afganistan katıldı. Suriye yok. Niye? Türkiye ile yaşadığı sınır meselesinden dolayı yok. Balkan Antantı'nda Bulgaristan ve Arnavutluk yok. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Geldik çağdaşa. Hadi bakalım. Yukarıdaki kararların alındığı uluslararası görüşme hangisidir? Mihver devletlerinin uluslararası alanda yeniden sorumluluk alması, yenilen ve antlaşma yapılan devletlerin BM'ye üye olması, İtalya'nın 12 adayı savaş tazminatı olarak Yunanistan'a bırakması. Artık İtalya 12 adayı kaybetti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Paris Barış Antlaşması ile 12 ada Yunanistan'a verildi. Buna dikkat etmeniz gerekir. San Francisco ile Birleşmiş Milletler kuruldu. Potsdam Konferansı ile artık yavaş yavaş savaşın sonlarına doğru geliniyor. Karar alınıyor. Yalta ne diyor? Kim mihver bloğuna savaş açarsa BM'ye üye olabilir diyor. Kahire Türkiye'yi savaşa dahil etme çabalarıdır. Bu olaydan sonra zaten Türkiye Almanya'ya ambargo gibi bir şey uyguluyor değerli arkadaşlarım.
Birinci Kahire'ye Numan Menemencioğlu gidiyor. İkinci Kahire'ye Numan Menemencioğlu ve İsmet İnönü gidiyor. Cevabımız Paris. İsmet İnönü ne diyor Kahire'de? Bize gerekli yardımı yapın girelim diyor. 26. sorumuz. Türkiye savaş döneminde ekonomisini dengede tutmak için aşağıdaki kanunların hangisiyle hükümete ekonomiye sınırsız müdahale hakkı vermiştir? Toprak ve tarım reformu. Çiftçiler için yapılan reform. Varlık vergisi. İkinci Dünya Savaşı yıllarında genelde zengin ailelerden alınırdı. Milli korunma doğru cevabımız. Toprak mahsulleri vergisi. Aşar vergisi gibi düşünebilirsiniz bunu değerli arkadaşlarım. Çiftçilerden alıyorlar. Çiftçiyi topraklandırma kanunu yine büyük bir sorun haline gelecek olan kanundur. Milli korunma ne diyor? Her şey devletin tekelinde olacak diyor. Herkes çalışacak diyor. Milli Korunma Kanunu. Ne zaman? İsmet İnönü dönemi. Atatürk döneminde böyle bir şey yok. 27. sorumuz. Günümüzü ilgilendiren güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi 1967 Arap-İsrail Savaşı'ndan itibaren sorun haline gelen ve bugün hala çözülemeyen yerleşim bölgesidir? Neresi? 1967 yılında 6 gün savaşları gerçekleşti. İsrail Arap ülkelerinin tamamını mağlup ediyor değerli arkadaşlarım. Ve ondan sonra Golan Tepelerini İsrail'e bırakıyorlar. Günümüzde de halen İsrail'in denetimi altında değerli arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Güncelde de çıkabilir. Tel Aviv, Beyrut, Hayfa ve Akka sorunlar arasında değildir. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.